A. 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 A.
Ay çok güzel bir gün. Gün boyunca bir şeyler yazıp çizmek istiyorum. Aa, çocuklar, siz çoktan hazırlanmışsınız bile. Tutu, acaba harfleri yazarak mı öğrensek? Bana çok eğlenceli olur gibi geldi. Ne dersin?
Harika. Hadi başlayalım.
Bugüne kadar A harfinden N harfine kadar öğrendik. Söyle bakalım Lola, sıradaki harfimiz ne?
O.
O zaman Lola bildiğine göre onunla başlayalım. Hadi bakalım Lola, bize kocaman bir O harfi çiz.
Tamam.
Lola çok güzel oldu. Peki Tutu, O harfiyle başlayan ne var?
Hmm. Otobüs.
Aferin Tutu, bildin. Peki sıradaki harfi bilebilecek misin bakalım?
Bildim bildim. E.
Şimdi de Ö harfini çizme zamanı.
<laughs> Harika oldu.
Haklısın Lola. Sıradaki sorum sana. Ö harfiyle başlayan tatlı mı tatlı hayvan hangisi?
Bu mu? Ördek.
Evet, sapsarı bir ördek. O ve Ö harflerini öğrendik. Tutu, o elindeki ne?
Bakalım bilebilecek misin? Bu hangi hayvan?
Çok minnoş bir panda. Söyle bakalım Tutu, panda hangi harfle başlar?
P.
Bildin, bildin. Hadi çiz bakalım Tutu. Aferin sana. Aa, Mumu hoş geldin. Tutu, Mumu hangi hayvan?
Rakun. <laughs>
Mumu, nereye kaçıyorsun? Aman neyse canım, biz devam edelim. Lola, rakun hangi harfle başlar?
R.
Hadi çizelim bakalım. Ay çok güzel çizdin Lola. Tutu, hangi sebzeyi doğrarken gözlerimiz yaşarır?
Soğan.
Peki Tutu, soğan hangi harfle başlar?
S.
Hadi o zaman kocaman bir S harfi çizelim.
Harika.
Evet Lola, bugünkü son harfimize geldik. Sıradaki harfi biliyor musun?
Aa evet. Ş.
Lola, bakayım kartında ne var?
Şeftali. Ş.
Hadi o zaman Lola, son harfimizi de sen çiz.
Aferin çocuklar, harikaydınız. Sizlerle gurur duyuyorum.
<laughs> Hepsini bildik, hepsini bildik.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Yeni videoda görüşürüz.